Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugünkü YouTube videomuzda Mafya oyununu oynuyoruz. Ee, geçmiş bir oyun, mükemmel bir oyun. Ee, bunun serilerini çekeceğiz. Sizlerle beraber oynayacağız. Ee, oyunun hikaye moduna Türkçe yama yaptım arkadaşlar. Ee, sizler de bu vesileyle senaryonun şeyini altyazıyla okuyabileceksiniz. Ben de buna göre oynayacağım. Ee, hiç sizleri bekletmeden başlamak istiyorum. Verdiğiniz desteklerden dolayı çok teşekkür ederim. Ee, gerçekten şu son bir ayda mükemmel bir işler başardık. Ee, istediğimiz o ortamı kurmaya doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Videolardan haberdar olmak için bildirim zil sesini açarsanız paylaştığımız videolardan haberdar olacaksınız. Ee, beğeni ve abone yapmayı unutmayalım. Ee, hala abone olma, olmayan, e, olmayıp da izleyen kişi sayımız yüksek. Bir abone ol tuşuna basarsanız, e, bizler de bu tarz içerikleri daha çok sizlere yayınlamaya çalışacağız. E, hemen başlıyorum. Yeni oyun diyelim ve hikaye modumuza başlayalım. Zor olmasın. Orta derecedeki zorlukta gidelim. O zaman bir devrim başlangıcı. Haydi bakalım. Bir Hangar on üç oyunu. <laughs> Biraz mouse hızlı mı acaba şey oyun içerisinde, onu bir ayarlamam lazım. Evet, oyunun sesleriyle sizi baş başa bırakıyorum. Kalite falan muazzam. Bu oyunu daha önceden iki kere oynayıp bitirdim. Şimdi bu seriyi sizle paylaşmak için tekrardan oynuyorum. Biraz maziye götürsün bizi. Zaten özlemiştim de oynayasım vardı bayağıdır. Evet. Geçiş harika. Buraları geçelim mi ya? Zaten herhalde yayın yapımcılarını falan söylüyor. Aynen. Buraları geçelim. Orayı. Ve mafyaya ilk katılım yerimiz. Mafyanın içine ilk girdiğimiz yer.
You Tommy? Thomas Angelo.
Detective Norman.
You alone?
<laughs> No self-respecting badges coming in here unless it's the health inspector.
What can I get you?
Ah, just a coffee, thanks. Dip your beak.
No, thanks.
Suit yourself. So, you said on the phone you might have a proposition for me.
Ee, sizler altyazıyı okurken e, ben bir şey değinmek
That's right.
Well, if you're looking to set up a gravy train, you called the wrong cop.
istiyorum. San, bu iki olduğu için evet, birin sonunun ikinin başlangıcı.
I'm not looking for any uh, associates.
Good.
Direkt burada aslında mafyaya girmiş olmuyoruz.
'Cause I'm on the nut.
Zaten mafyanın içinde olmuş oluyoruz.
Can't even pay for the coffee. But I got plenty to trade.
Well, let's hear it.
How long you been in town?
Three years. Cut my teeth in Empire Bay.
Well, they handed you the Morello case. Right out of the gate.
That's what the paper says, ain't it? And what's it to you?
Tough break. Case must be getting pretty cold by now.
Or you got something might warm it up.
Yeah, I might have something.
And what's my end of the deal? Uh, you want money? Some sort of immunity?
None of that. I got people I need to protect.
Ah, families. Always the Achilles heel, ain't it? So who you got? A sick ma or a wife and a litter of kids?
Wife and daughter.
No one else to watch your back, I'm guessing.
Wouldn't be here otherwise.
Pity that. Pa always said a man needs friends if he's going to survive in this world.
Yeah. Well, in my world, it's the other way around.
No surprise there. Look, I can't promise anything for your family, not until I hear what you're trading. So, are you talking? Or are you just killing time before they come for you? <laughs>
You think I'm on the run?
Oh, I know it, Tommy. <laughs> Jesus, look at you. Surely gassed. You haven't slept for days. And your neck's gotta be aching from all that looking over your shoulder you're doing. No, the way I figure it is you got someone powerful mean on your tail and they ain't giving up until you end up in the river. And you walk out that door without me, we both know you're not making it five steps. But, yeah, you stick around, you tell me your story, and maybe you got a shot at living long enough to walk that girl of yours down the aisle. Either way, looks like I'm buying you a cup of coffee.
Christ, I don't know how everything got so balled up.
No one ever sees the hairpin until it's too late.
Evet. Tehdit ediliyor.
But you didn't get handed a heater in the nursery, did you?
Yardım istiyor Norman'dan.
No. I was a cab driver back in thirty.
Hikayesini anlatıyor.
Evet, sene bin dokuz yüz otuz, reddedemeyeceğimiz bir teklif gelecek bize.
I mostly drove nights 'cause the money was better. It was at the end of one of those shifts when I first met Paulie and Sam.
Ha, aynen oyun böyle başlıyordu. Ben orada biraz karıştırdım. Evet. Maceraya doğru adım adım arkadaşlar. Geliyor. Tomiganlar, pistoller, her şey çekildi. <laughs>
Son of a bitch! Watch out! Get up, Polly! There's a taxi here! We'll be okay! Move it! Come on!
Haydi. Kapıyı açmadan ne yap şimdi? <laughs>
Where to?
Anywhere. Fast!
Haydi. Bas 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 bas.
I got a gun pointed at you. They catch up, we're dead. But you don't get to walk away.
I don't want any trouble.
Well, you got trouble. Drive. How the hell they knew we'd be there? It doesn't matter now.
Hop, el frenine basınca hızlanmak bayağı sıkıntı oluyor.
We just gotta lose them. Uh, how many cars we got following? One for now.
Adamı korumamız lazım.
But there'll be more.
Şuradan atlarsak sanırsam.
Hold tight. I'm gonna try something.
Oh yeah. <laughs> Ne oldu
Who were those guys?
You don't get to ask questions.
lan? Tıkır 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 geliyordunuz.
We need to get over the river. Take the Giuliani Bridge.
Ben ha.
Oh, okay.
Your leg okay up there? Hurts like hell.
Evet, ilk adamlardan kurtulduk.
When we're back, I'll wake up the doc.
Şimdi hedefe doğru gidiyoruz.
I don't know. It might be okay. He's getting the call anyways. Hey, I see you listening, cabby. You don't get to listen either.
All I'm doing is taking you guys where you wanna go.
So do that.
Arada haritayı da kontrol edelim de öyle gidelim. <laughs> Haritayı kontrol etmeden nereye gidiyoruz? Evet, ilk noktamız burası.
Okay, we're at the river. Where am I taking you once we're over the bridge?
I'm getting tired of the questions.
Hey Tommy, sakin ol dostum. Kafana pistol yiyeceksin yoksa. Lanet olası pislik. <laughs>
More of them.
Ah, shit!
Az siktir lan. Tuzağa geldik. Anan avradı şöyle.
Yeah.
Amına koyayım, burayı kapatmak aklınıza gelmedi mi?
I know some shortcuts that'll slow them down.
I don't care how you do it. Just shake them off.
Orada ne var? Atı. Şöyle yapalım abi. Mükemmel.
That was your shortcut?
I lost him, didn't I?
Bir de şuradan bir el freni.
Not all of them!
These guys really don't like you, do they?
Sakin ol dostum. Seni öldürtmeyeceğim kimseye.
Sometimes business partners fall out. It happened.
Sen bizim çıkış biletimizsin.
Quit yapping, Polly. More he knows, more chance of him not seeing the sun come up.
E şöyle.
I ain't heard a thing, fellas.
Aa, şuraya girebiliyor muyum? Evet, güzel girdim. Şimdi bir arabayı daha eksilttik peşimizden. Adam kafaya mermi yedi yalnız ha.
You left them in the dirt. We ain't clear yet. Keep driving. Poor bastards digging the road for the works program aren't gonna thank us for this.
Süzme.
Three crates down. How many motors were at the exchange?
Oo. Üf.
Four, five maybe.
Üf üf üf.
They know with him he's called for more.
Dayı ben sizi burada bir bırakayım.
Sure feels like it.
Siz orada kalın.
Next time we take more muscle. We should have expected trouble. When the boss hears about this, there'll be hell to pay.
Ha, sen dönene kadar ben bunları uzatırım. Abi bir yol ver. Abi İran. Dayı, dayı atlama dayı dur. Ben sana yol vereceğim zaten. Lanet olası pislik.
They must have sent word out. There's more and more of them. We're not gonna last long unless we're back on our own turf. Let's get back to the neighborhood.
Ananı avradını. Üh. Geldiler. Abi geldiler.
Abi geldiler abi.
Abo. Neler oluyor?
West Harbor Bridge, cabby, fast!
Şunu kullanalım. Heh, yeni bir hedef geldi, tamam. Little İtalya'ya sür diyor. Tamam. Ya senin ben yapacağın işe tüküreyim.
Every car they've got is on our ass. Come on! The West Harbor Bridge!
Tamam dostum, sakin ol. Bizim arabamız da sağlam. Sen bizi bahçede gördün, bahçıvan mı sandın?
Gördüğünüz Karamürsel Tepesi mi zannettiniz lan?
Come on, we gotta get off Central Island!
Tamam dostum. Gidiyoruz işte.
Ah, uh, the bridge is up, ain't it?
Açık değilse de üstünden atlarız.
Yeah. We can make it.
Bak şimdi ben sana ne de aktivite yaşatıyorum.
What the hell are we doing?
Bak bak bak, lanet olsun.
Just sit tight and pray.
Mükemmel bir atlayış.
Mükemmel bir atlayış.
Never done that before. Me neither. Okay, so Little Italy. Now. Your night's not over. I didn't see this coming. You think he squealed? I think you zip it tight.
Evet, arabayı delik deşik ettiler.
We talk it through back at the bar.
Okay, we're close.
Pull over in front of that bar.
Salieri's place.
Yeah, that's the one.
Evet. Şimdi ne olacak? Bizi nasıl bir macera bekliyor?
Wait here.
What for?
Bakışları hiç iyi değil.
You want a little something from the Don or not?
Evet. Arkadaşımız yaralı. Kapının önündeki adamlar. Her şey şu anda bizi tedirgin ediyor. Biz neyin içine bulaştık diyoruz. Evet. Gergin bekleyiş. Ve... Ve... Aman tanrım. Ne oluyor? Ne çıkacak oradan? Ne çıkacak?
Bok da çıkabilir yani.
Bas kontağa. Ve evet. <laughs>
Compensation for your services and any damage to your car. This makes us square.
O korkunun yerini bir zarf dolusu
I'm sure it's more than enough.
Good.
para alıyor.
Don Salieri wants you to know that he's very grateful. So if you ever need anything, maybe a loan, or some honest work, don't hesitate to ask.
Don dostlarını unutmaz.
Don doesn't forget his friends.
Yeah, okay, thanks.
One more thing. This matter stays between us. Anyone asks where you got that money, you want it at poker. The scratches on your car, you swerved.
Yoldan çıktık ama kurşun deliklerini ne yapacağız?
Keep from hitting a little old lady. You got it?
Sevgili Tom.
Of course.
Sevgili
See you around, kid.
Sam. Özür diliyorum. Tommy bizdik. Peki kurşun deliklerini ne yapacağız Sam?
When I opened the envelope, I could have had a heart attack. Enough to fix the cab. Nearly enough to buy a new one. I thought about what Sam said about work. I wasn't interested. The money was good, sure, but I didn't want to get in with criminals.
İşte o ince çizgi. Mafyaya girmek mi?
Better to be poor and alive than rich and dead.
Taksiciliğe devam etmek mi?
So, right there, back then, I was out.
Evet, şimdi reddedemeyeceğimiz bir teklifin bölüm görevi bitti.
After that night with Salieri's guys, I was back working as soon as I could. But it felt different. You get a lot of time with your thoughts when you're a cabbie.
Evet, belli bir süreden sonra aracımızı yaptırıp tekrardan taksiciliğe
And other people's thoughts, too.
You there, driver?
döndük.
Yes, ma'am.
Are you driving or loitering?
Driving, ma'am. Always driving.
Ablacığım niye sert yapıyorsun ya? Buyurun efendim.
So where to?
Nereye gidiyoruz?
Saint Michael's Church, directly. Careful, please.
I always drive careful.
Then you'd be the first. Taking your route will mean another few cents on the meter, I'm sure. Turn that racket off. I can't hear myself think. We are headed the wrong way. You do know Saint Michael's Church. That's much better.
Evet, radyoyu kapatalım. Telif yemeyelim.
So, church. It's Sunday already.
Eyes on the road, please.
Vallahi çok sert yapıyorsun ya. Vallahi sırf ee, polislere yakalanmamak için, polisleri peşime takmamak için hız sınırlayıcıyı açtım. Yoksa görev bitmiyor, sıkıntı. Evet, Taksim'e doğru giriş yaptık. <laughs> Buyurun ablacığım.
Stop there, by the park.
Rahibelerle aranızdaki ilişkiler için başarılar diliyorum.
Here you go. Saint Michael's. That'll be thirty cents.
Paramı ver ve kaybol git.
The only tip I'll give you is to stop smoking in your vehicle.
<laughs>
I felt like I was sitting in an ashtray.
Sure. Whatever you say.
Neden öyle dedin ki şimdi?
As I tell you.
Better find a new fare.
Evet, şimdilik yolcularımızı aramaya devam edelim. Şurada bir şey var. Hop, bura çıkmaz sokak. Müşteriyi kaçırmayalım. Müşteri veli nimettir. <laughs> Hop ya dayı, ne yapıyorsun ya? Yol ver, görmüyor musun? Koca taksi gidiyorum ben. Hemen şuradaki beyefendiyi hop alalım. Gel abi gel, nereye gideceksin?
Art gallery. Get me there quick.
Sure. Quick I can do.
Oo, bu süreli müşteri.
Taking some time out.
What's it to you?
O zaman hız sınırını açacağız.
Not much. Just talking.
I'm paying you to drive, so do that. Look at 'em out there.
Haritadan polislere dikkat edelim de sıkıntı çıkarmasınlar sonra.
The problem with this downturn is that it's made people lazy, giving them an excuse.
The work's not out there, pal.
The work is always there. You just have to find it.
I get it. You're a busy guy. I don't see so many these days.
I saw this crapshoot depression coming.
Evet, kırk yedi saniye içerisinde beni oraya götür diyor.
Saw it before the crash. So yeah, I get to be busy.
Beylerde bir polis. Biraz sakinleşelim tekrardan.
Your busy day's gonna be looking at old paintings?
I have a business meeting there with a colleague. Not that it's anything to do with you. If you ever find a real job, then maybe you'll understand. Until then, drive and quit bothering me.
Yeah, yeah, I get you.
Yani şehir galerisinde bu kadar ne işin olabilir abicim?
Pull up in front of the gallery.
Acil olarak. Buyurun efendim.
Thanks, pal. Here's fifty cents. Don't spend it all at once.
I'll try not to.
Daha orasını düşünürüz abi. Sen ver elli sentimi, in aşağı yoluna bak haydi.
Every fare today's been a son of a bitch.
<laughs> Orospu çocuğunun tekiydi diyor.
On to the next.
<laughs> Öyle de deme be Tommy dostum. <laughs>
Hey, cabby!
Gel abi. Koş hadi koş. Göbeğini erit biraz hadi. Nereye?
Ooh, boy, you look like shit.
I've been working since five. What's your excuse?
Booze.
Figures. Where are we going?
Little Italy, twenty-first Street.
Okay. If I don't tell the cops about the liquor on your breath, you don't tell them when I break the limit.
Koçum, sabahın beşinden beri çalışıyoruz. Sizin gibi gezmiyoruz.
Good deal.
Great deal.
Bok gibi görünüyorsun diyor bir de.
Got any good fares today?
Kolay mı lan ekmek parası kazanmak? Ha?
Yeah, some. But never enough of them.
Who's got the money for cab rides since the market tanked and it all went to shit, I guess. Only reason I got you taking me places is I'm drunk and don't know better.
Abi gündüz de bu kadar içilmez ki ya. Millet geceden kalır, sen gündüzden geceye geçiyorsun.
Cops see enough drunk fellas. They're only after the people moving it and selling it.
Yeah, but I've seen them go after guys for less.
Guess so. If they think they can shake something out of you, they will use any excuse. Mm. This city's corrupt as all hell.
Sure is.
Little İtalya'da ne varmış böyle Little Italy'de ya? Herkes oraya gidiyor. Oturacağınız yerleri de biliyorsunuz ha. Hemen şöyle bir sol sağ. Ah be, ah be tramvay.
Nearly there.
Burada mı iniyorsun dayı?
Up here on, on the corner, please.
Haydi.
Hey, my cousin has a coffee stand around the corner.
Hadi kimseye salça olma. Kimsenin canını yakma, git evine yat.
Tell him Lucio sent you.
Ya, mola verip vermeyeceğime ben karar veririm. Sen in, sakince sakince
Take a break, huh?
Thanks.
evine git.
Might just do that.
Beni düşünme dostum. Evet. Yeni bir şeyler oluyor sanırsam. Oh siktir. Ne oluyor lan?
Hey, how you doing, pal? You remember me? Yeah? Huh?
Yapmayın pislik herifler.
Mister Morello's a little bent. Shouldn't go helping Salieri's goons, huh? I'm gonna have to give you a beating. Just so you always remember who runs this town. Make it so you won't do much walking for a while, eh?
Haydi. Ah, kaçmamız lazım hemen.
Look at this guy. I didn't think he'd make it fun. Let's get him.
Hemen Sam'ı bulmamız lazım. Ananı avradını. İpnelerin elinde silah milah var. Bırakın lan peşimi. Sizi ben bir Sam'a doğru götüreyim de. Dünyanın kaç bucak olduğunu siz bir anlayın. Kaç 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 kaç. Dağılın, dağılın. Dağılın. Kurşun yemeyin siz de. Pislik herifler. Lan koşmaya darman da kalmadı anasını satayım. Ha, girdik buradan.
Bırakın peşimi. Dayı çık dayı. Vallahi elek ederler. Sam.
Look at this.
Sam dostum. Ananın gözü.
How you doing, kid? Dino, Lou. You got business with the Don?
Nah, we just trying to talk to that cabbie over there, that's all.
Silahla mı? Sopayla mı?
That right.
Yeah.
Well, this here's the Don's favorite driver. So anything you gotta say to him, you can say to me.
Is that right? Well, tell you something, pal, we ain't leaving empty-handed, that's for sure.
Well, then maybe you ain't leaving at all.
Oo. Oo, şortiler çekildi.
Okay, then. See you boys around. Let's go, Lou.
Ya şortiyi görünce vitesi geri taktın değil mi?
Least we could do. Come on, let's go say hi to the Don.
Don Salieri?
Yeah. He's gonna wanna hear about this.
Evet. Don ile ilk buluşmamız olacak. Evet arkadaşlar. Bir görevimizi daha tamamladık. Kaçan adam görevini. Ee, bir sonraki bölümde senaryonun devamını getireceğiz. Ee, kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.